Merhaba, bugünkü konumuz renk. Bugün sizlerle birlikte iki adet dergi sayfası resimleyeceğiz. Dergilerin çalışma sistemi birazcık daha farklı oluyor kitaplardan. Dergilerin hem bir stili oluyor hem de süreli yayınların yani daha sıkı bir takvimi oluyor. O yüzden bu işi hızlı hızlı çok kısa bir süre içerisinde toparlamam gerekiyor. Yapılacak çok fazla iş var. O yüzden lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen işe koyulalım. Bu projede uzay temasında geziniyoruz. Ne zamandır uzay temasında bir şeyler çizmemiştim. Bu çizimlerin rengarenk çizimler olmasını istiyorum. Heyecanlı çizimler olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu proje için belirlediğim challenge hem hareketli hem rengarenk çalışmalar ortaya çıkarmaktı. Daha önce de bahsettiğim gibi bütün projeler için bir challenge belirliyorum işe başlarken. Tamam, bu projede bunu yapacağız. Bu projede yenmeye çalıştığımız şey bu. Bu şekilde başlıyorum aslında. Bu aslında diğer işlerimin üzerine bir şey ekleyerek ilerlememi sağlıyor ve beni çok geliştiren bir şey olduğunu düşünüyorum bu challenge'ları belirlemenin. Neyse, bu seferki challenge'ımız buydu. Dolayısıyla karakterlerimin hepsinin çok hareketli pozlarda olmasını istedim. Aslında hareketli pozlar ortaya çıkarabilmek için birazcık anatomi bilmek ve daha sonra bu anatomik kuralları bozmak gerekiyor. Renklendirme konusu aslında benim oturtmakta en zorlandığım şeylerden bir tanesiydi. Çünkü renklendirmede çok fazla şeyi düşünmeniz gerekiyor. Renklerin birbirleriyle uyumu, ışık, uzaklık, neyi daha çok vurgulamak istiyorum, ne daha çok önemli bu kompozisyonda falan gibi hani birçok şeyi düşünüyorsunuz. Ve aslında benim için renklendirme işin cilalanması oluyor. Tamamen bitirilmesi oluyor. Temize çekilmesi oluyor aynı anda da. Benim eskizlerim çok aşırı her zaman tertemiz eskizler değil. Sadece çizimin kabaca görüldüğü hali. Benimle birlikte çalışan editörlerim de bilirler. Renklendirmeyle bazen çok farklı bir yere gitmiş olabiliyor çizim eklenen detaylarla birlikte. Dolayısıyla ben daha çok temize çekmek gibi görüyorum renklendirmeyi kendi çalışmalarımda. Renklendirme konusunu nasıl geliştirebiliriz? Ben renklendirme konusunda kendimi çok uzun zamandır eğitmeye çalışıyorum. Ve bu eğitim içinde bulduğum en iyi yöntem renklerin çalıştığı çizimler bulmak oldu. Yani başka çizerlerin renkleri nasıl kullandığına baka baka aslında oturttuğum bir şey bu. Hem işte mavinin bu tonu benim gözüme daha hoş görünüyor. Mavinin bu tonu da bununla çok yakışıyor. Wow, süper. O zaman ben bunu paletime ekleyeyim gibi gibi ilerledim. Yani aslında sevdiğim çizerlerin renkleri nasıl kullandığını incelemek, bol bol fotoğraf bakmak, hangi renk daha çok öne çıkıyor, hangi renk daha nötr kalıyor, hangi renk hangi rengi patlatır. Aslında bunları gözlem yaparak buluyorum. Aslında şunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. İşte şunu mavi yapayım, dur şurayı da kırmızı yapayım. Hangi ton olsa, bu ton oldu mu olmadı mı, oldu mu olmadı mı? Sürekli böyle bir deneme yanılma içerisinde renklendirmeyi yapmaya çalıştığım zaman uzuyor da gidiyor o iş. En başlarda bu şekilde yapıyordum. Daha sonra bunun aslında çok sağlıklı olmadığını, çok fazla vakit kaybettirdiğini ve sonunda da tatmin etmeyen bir sonuç ortaya çıkardığını gördüğümden beridir benim buna bir formül getirmem gerektiğini düşündüm. Bu formülde dediğim gibi başka çizimlerde, fotoğraflarda birlikte çalışan renkleri analiz etmek. Ben hangi renkleri çizim stilime yakıştırıyorumu bulmak. Daha sonra da aslında kendi renk stilimi oluşturmak oldu. Benim izlediğim yöntem böyleydi. Yani aslında nasıl çizgi için bir stilim varsa renk kullanımım için de bir stil geliştirdim. Aslında bu bahsettiğim şeyi çizimlerimi yan yana gördüğünüzde renk açısından nasıl hep beraber bir ahenk içerisinde olduğundan anlayabilirsiniz. Çünkü genel olarak aynı renk paleti çerçevesinde dönüyor bütün işlerim. Böylelikle birazcık daha benim kafam netleşmiş oluyor. Dediğim gibi kenarda hazırladığım bir renk paletim var. Bu renk paletimin tonlarıyla oynayarak, renkleriyle oynayarak genel çerçevede aynı canlılıkta ilerlemeye çalışıyorum diyebilirim. Renk konusu gerçekten gözünüzü eğitmeniz gereken, birçok faktörü değerlendirmeniz gereken bir konu. Üzerine bol bol çalışmanız ve bol bol pratik yapmanız gereken bir konu. Yoksa hiçbir şekilde gelişmiyor. Ve ben ilk çizim yapmaya başladığım zaman hatırlıyorum, sadece çizmek istiyordum. Renklendirmeye gelince bile tansiyonum çıkıyordu. <laughs> Dolayısıyla bir gün böyle yaparak asla çözemeyeceğimi fark ettim. O yüzden üstüne gitmem gerektiğini düşündüm ve üstüne gitmeye başladım. Üstüne gittiğim zaman iğrenç renkler ortaya çıkıyordu. Çok kötüydü. Şu anda bile ben eski çizimlerime baktığımda satürasyonun mesela çok düşük olduğunu görüyorum. Kontrastın çok düşük olduğunu görüyorum. Renklerin birbiri içerisinde kaybolduğunu görüyorum. Bütün bunlar zaman içerisinde düzelen şeyler. Zaman içerisinde kendi yöntemlerinizi buluyorsunuz. Benim yöntemlerim bu şekildeydi. Ve zaman içerisinde de favori renkleriniz oluyor çizimlerinizde kullandığınız. Onlar sizin kurtarıcı renkleriniz oluyor. Belki bazen imzanız oluyor. Benim son zamanlarda en büyük keyifle kullandığım renk böyle tatlı bir açık mavi. Hani böyle hafif de içinde böyle bir lilalık var onun. O kadar çok seviyorum ki o maviyi. Resmen benim kurtarıcım. Artık onunla aramda bir duygusal bağ var. Bu arada beni tanımayanlarınız için ben Sinem. Ben bir çizerim ve çocuk kitapları resimliyorum. Eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Renkle ilgili bir diğer önemli konu ise baskıya verilecek işler yapan arkadaşlarım bilirler. Baskıya verilen işlerde renkler mutlaka birkaç ton koyu çıkıyor. O yüzden renkleri seçerken de ben birkaç ton koyulaşacağını öngörerek seçmeye çalışıyorum. Kahverengi gibi renklerden kaçınıyorum veya siyaha doğru yaklaştıkça o renklerin siyah olacağını, siyah gözükeceğini düşünerek o rengi kullanmaya çalışıyorum. Özellikle ilk kitap işlerimde renk konusunda çokça zorlanmıştım renkleri seçerken.
Ya kötü olmuyordu ama benim ekranda gördüğüm renkten birkaç ton koyu oluyordu. O yüzden aslında baskıya vermeden önce birazcık renge alışana kadar kendi kendinize prova yapmak da iyi bir seçenek. Ama kesinlikle zaman içinde oturan bir şey. Bir el alışkanlığı geliştirmek gibi bir şey benim için. Bu işin baskıya verileceğini beynimin bir kenarında sürekli tutmaya çalışıyorum. Baktım ki dalmışım ve renkler birazcık koyu olmuş. O zaman Photoshop'ta daha sonradan dönüp de renklerle oynadığım çok zaman oluyor açıkçası. Eğer ki çok koyu renkler seçtiyseniz de kurtarılmayacak gibi bir durum değil yani. Gelelim fırça konusuna. Bana kullandığım fırçalar o kadar çok soruluyor ki, o kadar çok soruluyor. Ama size kötü bir haberim var. Ben bu fırçaları nereden indirdiğimi çoğu zaman hatırlamıyorum. Yani o kadar fazla fırça indirdim internette. Şu ana kadar indirdiğim hiçbir şeyin nereden indirdiğimi gerçekten hatırlamıyorum. O yüzden çok fazla yardımcı olamıyorum bana fırçam sorulduğu zaman. Böyle bir sorunum var. Yani bu konuda çok iyi bir haber veremeyeceğim. Ama iyi haber şu. Hangi fırçayı kullanırsanız kullanın. Yani Procreate'in veya Photoshop'un artık neyse kullandığınız program, hepsinin en temel fırçalarını kullanarak bile harikalar yaratabilirsiniz. Konu hiçbir zaman fırça değil. Evet, dokulu fırçaları severiz. Doku arayışımız da olabilir. Bunlar çok normal ama onun dışında ben iki farklı tipte fırçayla şu anda ilerliyorum. Birincisi sıklıkla herkesin sorduğu daha geniş çapta daha az dokulu olan o fırça, o malum fırça. Bu çizimde de çok fazla kullandığım fırça. Rengin temelini attığım fırça. Evet, böyle bir hafif bir dokusu var. O da sanki bir guaj gibi bir hava veriyor. Ben o guaj etkisini seviyorum. Ona benzeyen birçok fırça bulabilirsiniz diye düşünüyorum yani. İkinci kullandığım fırça da şu an en sıklıkla biraz daha kurşun kalem veya pastel boya gibi bir etki veren o dokudaki bir fırça. Onu da detayları eklemek için şu anda artık yavaş yavaş kullanmaya başladım. Yoksa sadece tek fırçayla ilerliyordum. O da bahsettiğim fırçaydı. Hani çizgileri bile onunla atıyordum. O da işte dediğim gibi böyle bir guaj etkisi veren fırça. İkinci fırçaya alışmaya çalışıyorum. Fırçalara bir alışma dönemi oluyor. Ya herkes aslında bütün malzemeleri farklı kullanıyor. Yani sen kurşun kalemi başka kullanırsın, ben kurşun kalemi başka kullanırım. İkimiz de aynı şeyi yaparız ama o kalemi tutuşumuz bütün işi değiştirir. Nasıl bastırdığımız değişir. Fırçalar konusunda böyle düşünüyorum. Konuyla alakalı çok fazla soru geldiği için ve benim de hiçbir zaman bir cevabım olamadığı için bahsetmek istedim. Kullandığım fırçaları bulursam kaynaklarını söylerim. Fırçayı direkt paylaşmayı da doğru bulmuyorum çünkü bazılarını satın aldım. Eğer ki bu videoyu yayınladıktan sonra bulmuş olursam açıklamada hangi fırçayı nereden edindiğimi bulabilirsiniz. Böylelikle bu videonun sonuna gelmiş olduk.
Ortaya böyle iki sayfa çıktı ve bu iki sayfada aslında çok fazla içmesinden iki sayfa oldu. Hem hareketlilik açısından hem renk kullanımı açısından benim sevdiğim sayfalar oldu diyebilirim. Bu videoyu çekerken kendim de renk konusunda birçok şey öğrendim. Umarım sizin için de anlattığım şeyler faydalı olur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan sinemdraws olarak takip etmeyi unutmayın. O halde bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.